Selamlar en değerli Benhür'ün aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir çünkü ben çok iyiyim. Çünkü neden biliyor musunuz? Bugün Heavy Rain'e başlayacağım. Heavy Rain'i bir arkadaşım bana önerdi ve o arkadaşım övdü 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 ve ben de lan oyunun sesi çok mu var? Oğlum oyunun sesi hakikaten çok vardı, onun için biraz kıstım. Ben de bu Heavy Rain'e başlamak istedim. Aslında biraz da YouTube'dan baktım bu bölümlerine neymiş nasılmış diye. Hikayeli bir oyun ve bunun senaryosunu aslında biz idare ediyoruz, biz götürüyoruz. Ve oyun bazı zamanlarda sana hemen seçimler yaptırabiliyormuş. Ama neyse boşver oğlum, niye anlatıyorum ki? Direkt girelim başlayalım bakalım. Animus çeviri sunar. Animus'a buradan selamlar. Türkçe bu arada ha. Ha, Türkçe bu arada. Ha. Hikayemiz bu şekilde devam ediyor. Bir şey daha diyeceğim. Daha sonra oyuna full odaklanacağız. Belki oyun şu anda sizde bir tık croplanmış olabilir mi diye. Yok yok öyle bir şey yok yok. Tamam tamam. Tamam tamam bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Tamam. Şu anda anladığım kadarıyla yirmi birinci yüzyıldayız. Oh, biz karakterimize karakterimizi biz yönlendiriyoruz. Of of. Aa, hareket etmek için tuşlarına basın. Aa, enter mı burası? Aa, bir dakika bakayım mı ya? Ha. Okey. Tamam. Ha. Tamam, oyunu bir dakika, bu oyun bütün oyunlardan farklı bir oyun. Çünkü burada hiç karşılaşmadığım bir oyun tarzı bu. Mouse'u farklı hareket ettiriyorum. Buna farklı hareket ettiriyorum. Hikayeyi ben yapıyorum. Tamam bir dakika. Şimdi yukarıya hızlı olmam lazım. Ha tamam. Onları yaptım. Şimdi ilerleyelim bakalım bir. Burada da tutunabilirim. Ve kalkabilirim. Aa, bu bu işe yarıyor. Tamam. Bir dakika oğlum, bu bu bizim elimizde olan bir hikaye ya. Okey. Girdim ve buradan dolabım. Mouse'u bu şekilde hareket etti. Ha. Ha tamam, doğru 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 düşünüyorum ama bir tık yukarıya çıkartmam gerekiyormuş mouse'u. Ya hakikaten karakterinizin ne düşündüğünü ne düşündüğünü istediğin zaman. Ha tamam. Duş bir. Aa okey.
I better take a shower and get dressed before I go downstairs.
Aşağı inmeden önce duş alıp giyinsem Olur. Tamam, o zaman sana bir duş aldıralım. Neymiş bu? Bura dış kapı.
Gone shopping. I'll pick the kids up from school at lunchtime, and then I'll come home to get things ready for Jason's birthday party. Don't work too hard. I love you.
Oğlum çok iyi değil mi lan oyun? Ya hakikaten şu anda bir film sahnesindeki gibi bir senaryomuz var ya. Ve bu senaryoyu biz yapıyoruz ya. Biz oynatıyoruz karakteri. Bizim elimizde her şey. Bir dakika, banyo burada değil midir? Oğlum burada dış kapıysa banyo nerede? Buranın banyosu nerede? Peki bir şey diyeceğim. Acaba buna bakabilir miyim? Evet. Bu benim karım. Sevgili karım beni sevdiğini söyledi. Bir mutluluk. Ben de onu seviyorum galiba. Öyle düşünüyorum. Evet. Burası şimdi benim yatak odamdı ve dışarıya çıkabildim. Aa, okey. Bakalım. Önünde durduğum her şeyi mouse'u aşağı indirirsem ona odaklanıyorum. Tamam, bunu anladım. Hayvanları seviyorum galiba. Şurası mı banyom? Tuvalet. Tamam, tuvaletimiz gelmiştir diye düşünerekten bir girişimde bulundum. Tamam. Yap. Yap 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 yap. Tamam tamam tamam. İstibra istibra bir dakika bir dakika istibra yapmam lazım. İstibra yap arkadaşlar, e, tuvaletimizi yaptıktan sonra istibra yapmalıyız. E, kırk adım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Tamam, istibramız gerçekleşmiştir. Şimdi bir kere daha giriyoruz bu tuvalete. Şurada peçete ya. Peçete ya. Oğlum peçete ya. Puh! Ne kadar pissin. Aa, bir dakika, banyoya mı gireyim yoksa elim yüzümü yıkayayım mı önce? Yukarıya baksam ne oluyor? Buraya tutunuyor. Yakışıklısın oğlum, yakışıklısın, tamam. Sende bir sayısal zeka tipi var. Sola yapsam ne olur? Diş fırçası, okey. Az dök, az az. Az dök, az. Oğlum diş fırçası, diş macunu pek şey değil ya. Mantıklı değil ya diş fır diş macunu. Alın! Oğlum masa sallandı, tamam. Lan mousepad eskiyecek, hadi tamam yeter mi? Ah. Neyse, bu hareketlere alışkınız biraz. Tam banyoya gireceğiz zaten. Telefon mu? Ha yo, tıraş makinesi. Yavaşça mı? Oğlum nasıl yapacağım ya? Allah Allah. Oğlum harbiden bu kadar yavaş olabilir mi ya? Oğlum tıraş oluyor. Tipe bak. Başka şeyler yapmıyorsun oğlum. Ha? Oğlum lan yani inanılmaz yavaştı.
Oğlum duyduğum kadarıyla sakal aşağıdan yukarıya kesilmez ama sen bilirsin. Çok hızlı mı? Oldu bence ya, oldu oldu. Daha iyi olduk, tamam. Bence iyi. Şimdi banyoya girmem lazım. Ee, hangi eylemleri yapabileceğini görmek için kafanı çevir. Fare kullanarak banyoya bak. Ha, okey. Aynen bak dediğim gibi. Bura banyo değil mi? Yep. Harika bir oyun gerçekten. Buradan bana bu oyunu... İnşallah böyle bir şeyden dolayı YouTube'da şey yemeyiz ha, değil mi? Oğlum popo lan, popo ne olacak? El gibi o da bir uzuv. Popo. Bir şey yok yani. Bir şey olmaz herhalde lan ondan. Bence bir şey olmaz yani. Göstereceğim abi, montajda burayı kesmeyeceğim. Lan yine mi aynı durumlar? Aa! Oğlum neyse. Bunlar beni pek zorlamıyor da. Hah. Tamam. Bak giyindik. Tamam. Bir şey yok oğlum, giyindik ya. Bir şey görünmedi ki ya. O da bir uzuv ya. Popo. Popo. Ne olabilir ki yani? Alt üstü bir popo. O da bir uzuv. Uyanık mı? Kıyafetler. E, kamera açılarını değiştirmek için L C L tuşuna basılı tutun ve çevrenizi keşfetmek için kullanabilirsiniz. Okey. Şimdi e, kıyafetlere bakmak istiyorum. Hop. Aç. Hah. Şimdi ne giyeyim baba ben? Bana sorsana oğlum ne giyeceğini. Ben söylemek istiyorum sana. Abi bence bu oyun bu mantık çerçevesi içerisindeyse onu da bana sormalıydı. Ne giyeceğini. Çünkü giydirmek bana has olmalı yani bu kadar yapıyorsak. Okey tamam. Ee, bu arada bence şu anda cumartesi veya pazar günündeyiz. Bu adamın sekiz beş düzenli işi vardır diye düşünüyorum. Böyle giyindiğine göre evet bu adam zaten şu anda cumartesi veya pazar gününde yani işe gitmiyor bu adam. Şu an başka işler peşinde. Git git çık çık. Odaya bakayım ne varmış odada. Bura pardon banyoymuş. Ha şura tuvaletti değil mi? Şuraya bakalım bir. Burada ne var? Çocuğun odası bura değil mi? Ne bu? Üç tane top. Ha, zamanlama ve kesinlik gerektiren eylemler için belirtilen düğmeye gözüktüğün anda bas. Hadi oğlum yapabilirim Ömer. Benhür yapabilirsin Benhür. Yes! Hadi lan. Ah. Ah. Hadi bakalım. Ah. Aa şimdi. Şimdi de. Şimdi S. Yes. Biraz yetenekliyiz ya. Şimdi buradan yavaş yavaş çıkalım. Evet. C T R L'ye basarak kamerayı değiştirmem acayip iyi.
Evet. Aynı bir film gibi ya gerçekten. Karakterin düşüncelerini zamanla değişir. Düzenli olarak kontrol etmeyi unutma. İş, bahçe. Ee, sağ tuşa basılı tutarak düşüncelerini öğreniyorum. Bahçe. Bir bahçe. İlk önce bahçe diyor. O zaman bahçemiz bizim arka tarafta galiba. Bahçe şurası değil mi? Bu ne? Oyna bakalım. Aa, bunu oynayabiliyor muyum ya? Ya sen ciddisin ya. Acaba biz ne iş yapıyoruz? Okey. İlerle. Bahçe burası, tamam. Hadi gidelim. Bahçede bence şey yapacağız ya biz. Aynen. Bunlar çocukların oyuncakları. Bunlarla ne yapabilirim? Haha. Bununla bir eğitim yapar mıyız? Mutlu oldu lan adam. Hüzünlü lan adam. Peki şimdiki iş.
I've got some time before Grace and the kids get back.
Grace ve çocuklar dönmeden en iyisi biraz işleri halledeyim.
Better get some work done.
Tamam, peki işlerimiz ne? Müzik, televizyon.
I could go for a cup of coffee.
Bir bardak kahve alabilirim. Tamam, kahve almak için o zaman mutfağa gitmeliyim. Ama işlerim ne benim oğlum? Onu bilmiyorum ki. Bakalım şey nerede? Mutfağımız. İşte orada. Mutfağa gidip bir kahve mi istiyorsun sen? Aa, kamera açısını değiştirince şeyler de değişiyor. Yönler de değişiyor. Orada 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 buldum. Dur! Gel şuraya. Ha. Şimdi. Ha. Tamam, şimdi kahve yapalım. Bu adam kahve istiyordu. Kahve içtikten sonra e, müzik dinleyeceğiz. Ama işlerim var dedi. Bence bu işler şeyle alakalı değil ya. Çok sıcak değil mi dayıcım? Bir yudum da işte, helal olsun. Grace ne? Televizyon. E, doğum günü. Yes.
I hope Grace found a present for Jason's birthday.
Umarım Jason için hediye bulmuştur. Evet, doğum günü varmış. Ve şimdi bu adam geldi. Eşim geldi galiba, bu benim eşim. Sevgili eşim, karıcığım. <laughs> Sevgili karıcığım.
Dad!
Çocuklar.
Hey, take it easy. You're gonna knock me over.
Beni delireceksiniz.
Uh, so this is your big day, huh?
Ah.
Am I grown up now?
Ben artık yetişkin miyim? <laughs> Haha, yani on yaş tam olarak.
Hmm, ten years old. That's not exactly grown up, but you're getting there.
Ama yaklaşıyorsun.
Now can I drive your car?
And I think you're gonna have to wait a little while for that.
Hani evet, her erkek çocuğu araba sürmek için can atabilir.
Ethan, can you please help me?
I'm coming.
Minik bir öpücük. Aldın değil mi hediye bunlara?
Oh, they've been so excited since this morning.
Sabahtan beri heyecanlılar.
I could hardly keep them in line in the supermarket. How's your day been?
Nasıl? İşlerini halledebildin mi?
Managed to get any work done?
Çalış.
Uh, not really. I tried, but I didn't really nail it.
Pek değil. Denedim ama beceremedim. Hayır, çünkü gelecekten
I hope I get inspired because we're supposed to be presenting the plans to the client next month.
tasarlayan müşteriye göstermemiz gerekiyor.
Ugh, I've got a billion things to do. It'll never be ready before Jason's pals arrive.
Lütfen arkadaşlar gelmeden önce ihtimal.
Can you please help me?
Bana yardım eder misin?
Uh, there should be plates in the living room cupboard.
Şimdi hadi bakalım, tamam mı? Yoksa diğer düşünce mi?
No problem, leave it to me.
Hayır. Ya hayır ya. Bunu ben seçmeliydim ya. Ben hayır işlerimi yapacağım demeliydim ya. Aa, tabaklar.
The plates should be in the living room cupboard.
Hey, Ethan, I thought I asked you to take care of the plates.
Tabakları halletmemi söylemiştim.
I forgot. They're in the living room cupboard, right?
Unuttum.
<sighs> Yeah, they haven't moved since last time I asked.
Ve saçma yeri değişmedi. Peki tabakları nasıl yapacağım? Tabaklar şurada değil. Aa, bir tık zorlanıyorum şu anda. Önce tabaklar, müzik.
How about some music?
Müzik fena etmezdi. O zaman önce bir müzik mi açalım? Aa bir dakika, kadına sarılabiliyor muyum?
Ethan.
I don't know if I've already told you this, Miss Mars,
Evet tamam. Bize söylemiş miydim bilemiyorum. Bayan Mars.
but I find you very attractive.
Sizi çok çekici buluyorum.
You're not so bad yourself, Mister Mars.
Siz de hiç fena sayılmazsınız Bay Mars. Tamam. Müzik istemiyor muyduk biz kardeş? Ne oldu bir anda ben anlamadım.
I know what's on your mind, Ethan.
Evet tamam.
But now is not the right time for it.
Çok yazık.
I've really got to focus on this party.
Cidden partiye odaklanmam lazım.
We'll continue this little conversation later.
Daha sonra devam edeceğiz. Okey. Aa, Jason arkadaşlar bir hediye.
Did you find the present for Jason?
Jason'ın hediye alabilir miyim?
Yeah, I uh, picked it up from the store this morning.
Evet. Çok şanslıydık.
Oh, we were lucky. It was the last one in stock.
Tekrar kalmış.
Yeah, it's hard to believe he's ten years old today.
İnanamıyorum.
It seems like only yesterday we were flirting in high school.
Ee, şey nerede ki?
We're getting old, Ethan.
İşleniyor zaten. Müzik nerede olabilir ya? Ben müziği nasıl açacağım? Şu mu? Bilmiyorum. Aa evet. Good. Tamam, şimdi evi peki tanımadığım için bir tık aksaklık yaşayabilirim. Ama evi yavaş yavaş öğrendiğimde bunlar tamam, şimdi adamın bu düşüncesi gitti. Ve şimdi yardım edeceğim. Ne? Önce çocuklarla oyna, tabaklar, gıyız, tabaklar, tabak, ılık.
I told Grace I'd take care of the plates.
Evet, tabakları halledeceğimi söyledim.
I'll go play with the kids after.
Çocuklar daha sonra oynarım. Tabii ki de.
üç tabaklar.
When are Jason's friends coming?
Jason albümü ne zaman giriyor?
Oh, uh, about two P M Oh, God, I hope I'll be able to keep the situation under control.
İki gibi.
Not like last year.
Tabaklar nerede dayıcım? Ben tabakları yapamadım bir ya. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum dayı. Ama olmuyor. Tabakları yapamadım da babam. Ben yapmak istiyorum ama olmuyor yani. Şu anda tabakların yanına geldiğimde okumak göremediğim için. Ne diyor? Ilık. Aa, önce çocuklar ne? Grease.
She's more goddamn beautiful with every passing day.
Sarı iyileştirirsin hatunu. Ha, Grease buymuş lan. Tamam, Grease'e de bir iltifat verdik şimdi. Aa, tabakları yapamadım. O zaman ben gidiyorum. Tabaklardan kastı neydi onu da anlamadım da bulaşıklar mıydı acaba? Şuradan gir. Hayır. Hayır ya, bir dakika. Ha, buradan izliyoruz. Şimdi çocuklarla oyna.
I feel like playing with the kids. The plates can wait.
Bayılırım tabaklar. Ya tabaklar bekleyemez.
Hey, Dad, are you gonna come and play with us,
Ta
Dad, come and play with us.
please?
Come on.
Please.
ya ben tabaklarla oynamak istedim. İki.
Okay, okay.
Kadın lan.
Hey, five minutes, boys, okay? After that, we've got to eat because your friends are gonna be here soon.
Okay, we promise, Mom.
Ya ben karımı mutlu etmek istiyordum ya.
Who wants to go first?
Kimse?
Me first! Me first!
No, me first.
<laughs> Easy, fellas. You can both have a turn.
A ve D tuşları başını döndür.
Me first! Me first!
No, me first.
Allah çok zor.
I want to do the helicopter.
Tamam. Vallahi şans eseri buna verdik ya.
Okay, Sean, get ready. Here we go.
Hmm, yönlendirmeyi çocuk veriyor. Tamam. Bu koşturmayı. Ama ben tabakları halledemedim. Yoksa ben karımı mutlu edecektim orada fakat olmadı. Tamam. Şimdi sıra sende dostum.
It's my turn now.
All right, Jason, let's do the helicopter.
Evet. Oo. Döndürmeye devam ediyorum. Kolların kopmaz inşallah. Koltuk altından tutsaydım keşke. Hadi gidelim. <laughs> Oğlum hadi. Tamam.
Come on, Dad, show us how strong you
Hadi
Yeah, show us your big muscles.
are.
göster.
Be careful, hang on.
Dikkatten tutunun. Hah. Tamam. Hikayeyi benim oluşturmam hakikaten çok iyi. Oğlum sen o kadar kaslı değilsin bu arada. Jason.
Ah!
Yeter.
Oh.
Bugün ben işlerimi de halledemedim ama karımı mutlu etmem lazım artık. Ha, tamam, bununla oynayacağımı biliyordum zaten.
This time you're done for.
Bu sefer işin bitti.
You're gonna pay for all your crimes, evil one.
Ödeyeceksin şeytan.
Ah, surrender, weakling.
Teslim ol sıska.
Say your prayers.
Evet. Evet. Sol tıka basılı tutarak fare ile V tuşunu hareket ettir.
Tamam.
Come on, Jason. Hoy-ya!
Give up. I am victorious.
Ben galibim.
Watch out! Yo! Attack! Attack! Whoa!
İkisi, ikisini de ben oynay- oynatıyorum.
Whoa!
Wow.
Come on! Yeah, Jason! Ha! Continue!
Oyun çok etkileyici değil mi?
Yeah! Ha!
Bunu siz de oynamalısınız.
Ha! Go, Jason! Yeah!
Bu oyun
Yeah! Oh, no!
çok etkileyici fakat ben şey yapmak isterdim.
Whoa! Yeah!
Aa, hakladım seni.
I got
O tabakları yapabilmeyi isterdim. Yapamadım çünkü ben istedim yani yapmayı. Çok iyi öldük bu arada.
Yeah! Yeah! Ha! Ha!
Food's ready, kids. You coming in?
We're coming!
Bak oğlum Jason, akşama dırdır yiyeceksin, ben sana söyleyeyim. Düşündüğün şeyler de olmayacak bu arada. Ben sana söyleyeyim, tabakları yapmadın. Ha, tabakları yapmadın. Bu gece yine mi gülmüyoruz babacım? Bu gece yine mi gülmüyoruz? Gülmeyeceksin. Bakayım bir ne istiyorum ben? Yeme zamanı.
Lunchtime.
Thanks for your help. I took care of the plates myself while you were playing with the kids.
Evet bak trip attı.
Sean, lunch is ready.
Şu an yemek hazır. Şuraya mı?
I'll go get him.
E, nasıl oturacağım? Ne istiyorum? Şu an.
Why isn't Sean at the table? He should be around here somewhere.
Ha, Şan'ı mı bulmalıyım? Şan nereye kayboldun oğlum ya? Çocuk musun? E, çocuk evet. <laughs> Bakayım neredeymiş Şan. Neredesin Şan? Ya Şan. Oğlum annenle zaten senin yüzünden kavga ettik. Bir de beni çıldırtma şimdi ya. Şan gel buraya. Otur sofraya. Yemeğini ye lan. Bir Türk babası. Klasik bir Türk babası.
Ethan, please.
Evet.
Sean? What's up?
It's Merlin. He's dead. He's dead and it's all my fault.
No, it's not, Sean. Of course it's not your fault.
I'd give anything if he could come back to life.
You know, Sean, there's some things which just have to happen, even if you don't want them to.
It's not fair, Dad. It's not fair.
I know. I know.
Yalnız ben o tabakları yapmak için ee, uğraştım. Ama yapamadım. Tabakları ben yapamadım yani. Orada bir az önce çıkan, sürekli çıkan oklar gibi ok çıkmadı yani. İlk sekans buydu arkadaşlar. Devamı ne ki bunun? Aa, dışarıdayız çocuklarla.